Doktor Sedat Sarp harika bir adamdır. Her ne nedenden onu görmek zorunda kaldıysam, o da beni görmek zorunda kaldıysa sorduğum bütün aptalca sorulara sabırla, incelikli ve bilimsel yanıtlar verdi. Ya doktor, acaba ben de Balzac gibi çok kahve içmekten mi öleceğim? Ha?
Hayır Okan'cığım, büyük ihtimalle başka bir sebepten öleceksin. Keşke Balzac'da birisi Paracelsus'tan bahsetseydi, 16. yüzyıl hekimi. O demiştir ki aslında zehir yoktur, sadece doz vardır. Dozdur zehri belirleyen. Balzac da günde 50-60 bardak kahve içerek aslında kendi zehrini yaratmış. Halbuki kahve oldukça sağlıklı bir şey. Son yıllarda yapılan çalışmalarda kahvenin hem Parkinson'dan hem kalp damar hastalıklarından hem de tip 2 diyabetten koruma özelliklerinin oldukça güçlü olduğunu gösteriyor bize.
Peki bu kafein bende ne yapıyor? Ben şunu anlamaya çalışıyorum. Yani ben uyuyamadığım için mi kahve içiyorum yoksa kahve içtiğim için mi uyuyamıyorum?
Bu aslında biraz yumurta mı tavuktan, tavuk mu yumurtadan çıkar sorusuna benziyor ama kahve özellikle ilk kullananlarda, yeni kullanmaya başlayanlarda ciddi bir insomnia, uykusuzluk yapar. Ama düzenli kullanımla birlikte buna tolerans gelişir ve uyku üzerindeki etkileri baskılanır. Yalnız bazı duyarlı kişilerde akşam saatlerinden sonra kahve içilmemesi önerilir. Kanada tıbbından William Osler'in bir lafı var. O da der ki, kişiler arasındaki farklılıklar bu kadar çok olmasa o zaman tıp belki bir sanat değil de bilim olabilirdi.
Eski zamanlarda, yani modern tıbbın öncesinde insanların sağlıklı olabilmesini açıklayan pek çok farklı tıp teorisi var. Bunlardan bir tanesi de sıcak, soğuk, ıslak ve kurunun dengede olması. Kahve ile suyu beraber içtiğimizde de biz bu dörtlünün dengesini kurmuş oluyoruz. Sıcak ve kuru, ıslak ve soğuk. Bunu bununla beraber içerekten biz bu dengeyi sağlamış oluyoruz. Dolayısıyla sağlıksız bir şey yapmamış oluyoruz. Yurt dışında da buna benzer örnekler vardır. Mesela pastırmayla kavun yenir, ne alaka denir? Prosciutto e melone diye bir şey var. Orada da aynı şekilde sıcak ve kuru yanına soğuk ve ıslak birbirini dengeleyen unsurlar. Hangisi önce hangisi sonra meselesi tamamen bir tartışma konusu haline gelmiş durumda.
Şşt Okan. Gel.